Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi Ahmet Bey'in kızı babası ne demiş? Babacım, ne zaman emekli olmayı düşünüyorsun, artık yorulmadın mı? Buna göre Ahmet Bey de kızım emekli olduğum zamanki yaşım ile çalıştığım toplam yıl sayısının toplamı 102 olduğunda emekli olacağım diye cevap vermiş. Buna göre bugün 50 yaşında ve 22 yıldır çalıştığına göre kaç yaşında emekli olacaktır diye soruyor. Şimdi Ahmet Bey'in bugünkü yaşı 50 ve bu adam 22 yıldır çalışıyor. Diyelim ki bu adam x yıl sonra emekli olacak olsun. X yıl sonra bu adamın yaşı 50 artı x oldu. Peki bu adam 22 yıldır çalışıyorsa x yıl sonra, dikkat et, 22 artı x yıldır çalışıyor olmayacak mı? Olacak. Ve bu durumda x'in toplamında kimi vermesi gerekiyor? 102 vermesi gerekiyor ki bu adam emekli olsun. X'i toplarsak soldan 72 artı 2x geldi. Sağdan 102 gelmiş oldu. At bunu sağ tarafa. 2x bu durumda 30 geldiyse x'te kaç gelmiş oldu? 15 gelmiş oldu. Bizden ne istiyor? Kaç yaşında emekli olacaktır diye soruyor. Biz 50'ye 15 eklersek emekli olacağı yaş 65 oldu. Yani sorunun doğru cevabı da Adana gelmiş oldu. İkinci soru. Aşağıda 2000 yılında evlenen bir çiftin kurdukları ailedeki bireylerin yaşları toplamının yıllara göre dağılımı gösterilmiştir. 2000 ila 2005 yıl arasında birinci çocuk. Bak şurada bir tane çocuk geldi. Bundan sonra 2005 ile 2010 yılı arasında ikinci çocukları olduğuna göre şurada da bir çocuk daha olmuş. Buna göre büyük çocuk kardeşinden kaç yaş büyüktür diye soruyor. Şimdi varsayalım ki 2000 yılında bunlar evlendiler ya. Evlendiklerinde yaşları kaçmış? 42'ymiş. Hiç çocukları olmasaydı 2005 yılında bu iki kişinin yaşları toplamı kaç olacaktı? Dikkat et, aradan 5 yıl geçti. 5 yıl geçerken bir kişinin yaşı 5 artıyorsa iki kişinin yaşı 10 artması gerekiyor. Yani yaşları 42 iken normalde 52 olması lazım. Ama bana 2005 yılında yaşları toplamı kaç olduğunu söylüyor? 55. Ben buradan ne anlıyorum? İşte bu aradaki 3 fark demek ki çocuğun yaşı. Çünkü normalde anne ile babanın yaşları toplamının 52 olması gerekiyordu. Ama anne, baba, bir de çocuk yaşları toplamı kaç geldi? 55 geldi. Demek ki çocuğun yaşı 2005 yılında 3 olması lazım ki hani 52 ile 3'ün toplamı 55 gelmiş olsun. Şöyle düşün. Eğer ki 2005 yılında çocuk 3 yaşındaysa ben buradan ne anlıyorum? Demek ki bu çocuk 2002 yılında dünyaya geldi.
Yani şuradaki çocuk 2002 yılında dünyaya geldi. Devam edelim. Bak dikkat et, artık bu aile kaç kişi? Toplamda buradan itibaren 3 kişiler. Şimdi buradan itibaren, yani 2005'ten itibaren 2010'a gelene kadar bir kişinin yaşı kaç artacak? 5 artacak. Bir kişi 5 artarken 3 kişi 15 artacak. Yani şurada bir çocuk olmasaydı ben 55'in üzerine 15 eklediğim takdirde yaşları toplamı 70 gelecekti. Yani anne, baba ve bir tane çocuğun yaşları toplamı kaç olacaktı? 70 olacaktı. Ama bana bunun kaç olduğunu söylüyor? 74 olduğunu söylüyor. Demek ki aradaki o 4 yaş işte kimin? Bir sonraki gelen çocuğun. Demek ki 2010 yılında yeni doğan çocuğun yaşı kaçmış? 4'müş. 2010 yılında 4 ise bu çocuğun ne zaman dünyaya gelmiş olması lazım? 2006 yılında. Bu durumda büyük kardeş 2002, küçük kardeş 2006 dünyaya geldi. Yani x'in yaşları farkı 4 gelmiş oldu. Sorunun doğru cevabı da Ceyhan çıkmış oldu. Bu arada arkadaşlar 3. soruyu atlıyorum. Çünkü 3. soru çıkmış sınav sorusu. Artık bunları çözmüyoruz biliyorsunuz. 4. soruya geldim. Ayşin ile Murat'ın doğum yıllarının sayısal değerleri toplamı x'tir. Şimdi şöyle yapalım. Ayşin ve Murat. Diyelim ki Ayşe'nin doğum yılı A kadar olsun. Murat'ın B kadar olsun. Bunlar doğum yılları. Doğum yılları, tekrar ediyorum. Bunların toplamı kaçmış? X'e eşitmiş. Bu cepte. Bana diyor ki ikisinin yaşları toplamının Y olduğu sene. O sene hangi sene? Bilmiyorum. Diyelim ki Z senesinde bunlar olsun. Bak Z senesinde bunlar olsun. Olduğu sene hangisiyle ifade edilebilir diye soruyor. İşte Z şu anda yıl ya. Arkadaşlar bu yılı işte bana X ve Y cinsinden ifade et diye söylüyor. Şimdi peki olayımız şu. Ben şu anda Z yılındaysam, eğer ki Ayşe'nin doğum yılı A ise ben bunun Z yılında yaşını nasıl bulacağım? Z yılından doğum yılını çıkarmam gerekmiyor mu? Yani Ayşe'nin yaşı Z yılında Z eksi A gelmiş oldu. Aynı mantıkta Murat'ın yaşı da Z eksi B gelmiş oldu mu? Oldu. İşte bu ikisinin yaşları toplamı kime eşitmiş? Y'ye eşitmiş. Toplarsak 2Z eksi A eksi B kime eşit geldi? Y'ye eşit gelmiş oldu. Bak sen burasını eğer ki eksi parantezinde alırsan 2Z eksi parantezinde A artı B kime eşit gelmiş oldu? Y'ye eşit gelmiş oldu. Biz A artı B'nin kim olduğunu biliyoruz. X. Bunu da karşı tarafa aktarırsam 2Z eşittir X artı Y geldi. İki tarafı da 2'ye bölersem Z de X artı Y bölü 2 gelmiş oldu. İşte o senenin X ve Y türünden değeri de Bursa gelmiş oldu. Tekrar ediyorum. Buradaki ifadeler doğum yılları ve bana dikkat et.
Diyor ki X'in yaşları toplamının Y olduğu sene diyor. Ben biliyor muyum bu sene? Bilmiyorum. O yüzden Z yılında olsun dedim. Ve ben artık kimi arıyorum? Z'yi arıyorum. Şimdi soru şu. Z yılında Ayşe'nin yaşı kim olacak? Sen Z yılında Ayşe'nin yaşını arıyorsan Z yılından doğum yılını çıkarman lazım. Çıkartınca yaşı geldi. Çıkartınca yaşı geldi. İşte bu yaşların toplamında kime eşitmiş? Y'ye. Oradan da yürüdük, tamam mı? Evet, geliyorum 5. soruya. Yaşları farklı 6 kardeşten en küçüğü olan Hatice şöyle konuşuyormuş. 3 ablamın yaşları toplamı 2 abimin yaşları toplamından 20 fazladır. Şimdi soruda 3 tane abla var, 2 tane abi var. O zaman şöyle yapalım. Şurası 3 tane abla olsun. 3 abla ve yaşları X, Y, Z olsun. Aynı şekilde 2 tane de abi var ya. Onları da buraya yazalım. Abilerin yaşları da A ile B olsun. Ve diyelim ki yaşlar arasında şöyle bir bağlantı olsun. Yani en büyük abla X yaşında, en büyük abi de A yaşında olmuş olsun. Şimdi bana ne diyor soruda? 3 ablamın yaşları toplamı, yani X, Y, Z'nin toplamı 2 abimin yaşları toplamından, yani A artı B'nin 20 fazlasına eşitmiş. Bunu bir kere yazdım. Bana diyor ki en büyük abim, yani kim? A. En küçük ablamdan, yani Z'den 3 yaş büyüktür. O zaman ben A'nın şu anda Z artı 3 olduğunu biliyorum. Devam edelim. En küçük abim yani B, en büyük ablamdan yani X'ten 4 yaş küçükmüş. O zaman B'nin de X eksi 4 olduğunu bana söylemiş. Bunları aşağıdaki denklemde yerine yaz. Soldan yine X artı Y artı Z geldi. A yerine Z artı 3 yazdım. B yerine X eksi 4 yazdım. Artı 20 de sağdan gelmiş oldu. Peki bu durumda dikkatli ol. X'ler ve Z'ler birbirini götürmedi mi? Götürdü. Bu durumda sağ tarafta kim kalmış oldu? 19 kalmış oldu. Yani ben şu anda dikkatli olun. Ortanca ablanın yaşını buldum mu? Evet buldum. Buna göre şıklara bakalım. Hatice'nin en küçük abisi, yani şurası en az 16 yaşında olabilir diye söylüyor bana. Şimdi x eksi 4 16'ya eşit veya 16'dan daha büyük olabilir mi? Bak ben burada eksi 4'ü sağ tarafa aktarırsam x 20'ye eşit veya 20'den büyük olması lazım. Burası 20'ye eşit veya 20'den büyük olabilir mi? Evet olabilir. Doğru. Birinci yargı doğru. Arkadaşlar dikkatli olun. En az 16 yaşında olabilir diyor ya. 16 yaşında oluyorsa 16'dan daha büyük olamaz mı? Olabilir. O yüzden buraya büyük eşit koydum. Haberiniz olsun.
Hatice'nin en büyük ablası yani kim? X. En az 20 yaşında olabilir. Evet öyle olması lazım. Çünkü ortancı abla 19 ise en büyük ablanın en az 20 olması lazım. Bu da doğru. Bu 6 kardeşten en büyük kızdır diyor bana. Şimdi şöyle düşünelim. Burası 19 ise şurada Z'nin alabileceği en fazla değer kaç? 18. Bu 18 ise o zaman bu değer kaç gelmiş oldu? 21 değer 10, 21 gelmiş olmadı mı? Ben buradan ne anlıyorum? Bak şu anda en büyük kız olmadı. Kesinlik olması için verdiğim tüm değerlerin bunu sağlaması lazım. Bak ben burada Z'ye 18 verdim. X'e 20 verdim. Ama A kaç gelmiş oldu? 21 gelmiş oldu. Bu şartlar altında en büyük kim geldi? Abi geldi. Bir değer bile sağlamasa kesinlikle sorusunu alamazsın. O yüzden 3. yargı kesin değil. Sorunun doğru cevabı da 1 ve 2'den Bursa gelmiş oldu, tamam mı? Evet, geliyorum 6. soruya. Şimdi bir kere yukarıdaki paragraf ne diyor bana? Şuradaki simge belirli bir sayıdaki yılı temsil ediyormuş. Buna göre Yaşar ve Serkan bu firmada görev yapmaya aynı yaşta başlamışlar ve Serkan'ın göreve başladığı yılda her ikisinin yaşları toplamı 56'dır. Hani Yaşar ve Serkan firmaya başlarken aynı yaşta başlamışlar ya. Diyelim ki X'in de yaşı X'ken işe başlamış olsunlar. Devam et. Bugün itibariyle ikisinin bu firmadaki görev sürelerinin toplamı kaç yılmış? 24 yılmış. Şimdi şöyle düşünmemiz gerekmiyor mu? Arkadaşlar buradaki bir tane rütbe belirli bir sayıdaki yılı temsil ediyor. Bir rütbe belirli bir sayıdaki bakın bir yılı temsil etmiyor. Şu an elimde toplamda kaç tane rütbe var? 8 tane rütbe var. O zaman bu 8 rütbe buradaki toplam süre ifade edecekse, öyleyse 8 rütbe 24 yıla eşitse bir rütbenin 3 yıl bana getirmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Şimdi bak soruda çok önemli bir şey vardı. Ne vardı soruda? Serkan'ın göreve başladığı yılda her ikisinin yaşları toplamı 56. Soru şu. Serkan'ın göreve başladığı yıl her ikisinin yaşları neler? Ona bakmamız lazım. Şimdi biz bir tane rütbenin 3 yıl olduğunu biliyoruz ya. Şimdi Serkan'ın göreve başladığı yıla geri dönmek için buradaki 3 tane rütbeyi atmak lazım. Bu 3 rütbeyi atıyorsak buradan da 3 rütbeyi atmam gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bak buradan ne anlıyorum ben? Serkan göreve başladığı anda Yaşar'ın 2 tane rütbesi var. Dikkatli ol. Şimdi şöyle düşün. Yaşar göreve başladı. Ne zaman başladı? X yaşında başladı. Ve Serkan göreve başlayana kadar 2 tane rütbe edindi. Bir rütbe toplam kaç yıl sürüyordu? 3 yılda ediniyordu. O zaman 2 tane rütbe Toplamda 6 yıl edinilecek ve x artı 6 yaşına gelecek. Yani Yaşar x artı 6 yaşına geldiği anda Serkan işe başlıyormuş. Yani Serkan da x yaşına geliyormuş. Bu durumda x'inin yaşları toplamı 56 yapıyorsa 2x buradan 50 geldi. X'de kaç gelmiş oldu? 25 gelmiş oldu. Benden ne istiyor? Yaşar bugün kaç yaşındadır? Bak Yaşar bu göreve başlarken kaç yaşında başlamış? 25. Şu an kaç tane burada Yaşar'ın dikkat et rozeti var? Daha doğrusu simgesi var. 1, 2, 3, 4, 5. Her biri 3 yıl temsil etmiyor muydu? Ediyordu. O zaman 5 çarpı 3'ten toplamda 15 yıl geçmesi gerekiyor. 25 yaşında başladı ve 15 yıl geçti. O zaman Yaşar'ın şu anki yaşı 40 olmuş oldu. Muhtemelen bu soruya gelenler soruyu şöyle anlamış oldular. Arkadaşlar ikisi aynı yılda başlamıyorlar. Aynı yaşta başlıyorlar. Dikkatli olun bak. Aynı yaşta başlıyorlar. İkisi aynı yaşta değiller. Dikkatli olun. Diyelim ki ikisi de buradaki görevine 30 yaşında başladı. Ama Yaşar 30 yaşındayken Serkan 20 yaşında olamaz mı? Olabilir. O zaman Yaşar 40'a geldiği zaman Serkan da 30'a geldi ve görev başladı. İşte soru böyle bir soru, tamam mı? Haberiniz ola. Geliyorum 7. soruya. Aşağıda nüfus cüzdanlarından mavi olanlar erkeklere, kırmızı olanlar kadınlara aittir. Elif'in üniversiteden mezun olduğu yılda şekilde nüfus cüzdanları bulunan isimleri farklı 5 kişiden erkeklerin yaşları toplamı kadınların yaşları toplamına eşit ve Cem ile Ali'nin yaşları toplamı 30'dur. Şimdi burada bir duralım. Elimizde hangi kişiler var? Bir Cem var. 2 Ali var. Bunun dışında ismini bilmediğim bir kişi daha var. Ona şöyle diyelim. Erkek 1 diyelim. Aynı şekilde elimde bir Elif var. Onu biliyorum. Şurada bir Elif var. Ve Elif'in dışında bir tane kız daha var. Ona da kız 1 diyelim. Şimdi soruda bana şunu vermiş. Cem ile Ali'nin yaşları toplamı kaçmış? 30'muş. Tabi bunlar ne zaman oluyor? Dikkatli olun. Elif mezun olurken oluyor. Dikkatli olun. Elif mezun olurken. İkisinin yaşları toplamı 30'muş. Dikkatli ol. İkisinin yaşları toplamı 30. Bunu bir kere yazdık. Tamam, devam edelim. Peki başka ne diyor bana? Kartlardaki doğum tarihleri dikkate alındığında Elif'in üniversiteden mezun olduğu yıl hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. Elif'in doğum yılı 1990. Dikkat et. Şuradaki kızın doğum yılı 2000 ve buradaki erkeğin doğum yılı 1995. Şu an bu 3 kişi arasından en küçük yaşlı olan kim? 2000 doğumlu olan kişi.
O zaman buradaki kıza biz gidelim X yaşında olsun diyelim. Bu kız X yaşındaysa bak buradaki erkek buradaki kızdan şu an 5 yaş daha büyük değil mi? 5 yaş daha büyük. O zaman Elif mezun olurken buradaki erkeğin yaşının X artı 5 olması gerekiyor. Aynı mantıkta dikkat et. Elif de buradaki erkekten şu anda 5 yaş daha büyük değil mi? 5 yaş daha büyük. O zaman Elif'in yaşının da X artı 10 gelmesi gerekiyor. Bana soruda bir şey demişti. Demişti ki erkeklerin yaşları toplamı kadınların yaşları toplamına eşittir. O zaman dikkat et. Erkeklerin bir kısmı burada, diğeri de burada. Burada üçünün yaşları toplamı kaç gelmiş oldu? 35 artı x geldi. Peki buradan kızların yaşları toplamları kaç geldi? 2x artı 10 gelmiş oldu. Ve ikisinin neymiş? Yaşları birbirine eşitmiş. Dolayısıyla x'i sağ tarafa, 10'u sol tarafa attım. Buradan da 25 eşittir x gelmiş oldu mu? Oldu. Yani ben buradan ne anlıyorum? Elif üniversiteden mezun olurken dikkat et kaç yaşına gelmiş oldu? 35 yaşına geldi. Diğer erkek 30 yaşına geldi. En ufak kişi de kaç gelmiş oldu? Dikkat et, 25 yaşında gelmiş oldu. Benden ne istiyor? Mezun olduğu yılı istiyor. Arkadaşlar Elif'in doğum yılı kaç? 1990. Peki mezun olduğu yıl ne gelmiş oldu? Mezun olduğu yaş ne gelmiş oldu? 35 gelmiş oldu. O zaman siz doğum yılına mezun olduğu yaşı eğer ki eklerseniz bu durumda sorunun doğru cevabı da 2025 yani Ceyhan gelmiş olacaktır. Tamam mı? 8. soru. Elif ile Büşra arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Elif ne demiş? Bugün 40 yaşındayım. Sen benim bugünkü yaşıma geldiğinde ben kaç yaşında olurum diye Büşra'ya soruyor. Büşra diyor ki benim bugünkü yaşımın 3 bölü 2 katı kadar yaşlı olursun diye söylüyor. O zaman şöyle yapalım. Bak şimdi. Bir kere ben Elif'in bugünkü yaşını biliyorum 40. Dikkat et. Biz ne yapacağız şu anda? Büşra'nın bugünkü yaşının 3 bölü 2 katını almayacak mıyız? Alacağız. O zaman Büşra'nın yaşına ben gidip de 2x diyeyim ki hani bunun 3 bölü 2 katını rahat alalım. Şimdi diyelim ki şu anki yaşları bunlar olsunlar. Ve Elif ne demiş? Sen benim bugünkü yaşıma geldiğimde kime söylüyor bunu? Büşra'ya söylüyor. Yani Büşra 40 yaşına geldiği zaman ben kaç yaşında olurum diye soruyor. Büşra da diyor ki benim bugünkü yaşımın yani 2x'in 3 bölü 2 katında yaşlı olursun diye söylüyor. Yani Elif'in yaşı da 3x gelecekmiş. Peki yaş farkı değişir mi? Değişmez. O zaman buradan buraya yaş farkı neyse buradan buraya da yaş farkının olması lazım. Yani 40 eksi 2x ile 3x eksi 40 arasındaki farkın birbirine eşit olması gerekiyor. 2x'i sağ tarafa attım, 40'ı sol tarafa attım. Bu durumda 80 eşittir 5x'ten x'e kaç gelmiş oldu? 16 gelmiş oldu. X 16 ise dikkat et. 2 çarpı 16'dan burası kaç geldi? 32 gelmiş oldu. O zaman ikisi arasındaki yaş farkı da 8 gelmiş oldu. Sorunun doğru cevabı da Ceyhan çıktı. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.